Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili Aslan Burçları'nın kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarımda başladı. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram 0532 380 68 64. Evet arkadaşlar, şöyle bir bakalım. Seni kim üzdü bu kadar böyle? Yüreğim böyle ikiye bölünmüş sanki ilk gördüğüm. Böyle geçmişten gelen bir şey. Bir de yüreğin öyle bir kabarmış ki ikiye bölünmüş. Yani burada ya ciddi bir ayrılık yaşadın, bunu söyleyebilirim. Ya da böyle sana yapılan bir şey, bilmiyorum. Çok sevdiğin insanlar tarafından olabilir, iş yerin olabilir. Yani hak etmediğin bir olay yaşamışsın gibi. Yani burada yüreğin gerçekten çok kabarmış. Çok da çabalıyorsun. Bak kenarda duruyorsun. Gerçekten çok çok fazla çabalıyorsun. Yani herkes bir yaparken sanki sen bir şeyleri kanıtlamak gibi 10 yapıyorsun. Hani herkes bir bunu taşıyor. Sen bunu 10 taşıyorsun. Bir şeyleri ispatlamaya çalışıyorsun. Yani bu senin özel hayatın, iş hayatın, bilemiyorum yani aile, ikili ilişkiler, yani bir şeyleri daha da düzeltmeye, daha kendini göstermeye, daha ön plana çıkmaya çalışıyor gibisin ama bu seni çok fazla yormuş. Yani kendinden ödün vermişsin, kendi hayatından ödün vermişsin. Senin hayatın diye bir şey kalmamış. Sadece böyle ortada herkes için çabaladığın bir durum var. Evet sevgili dostlarım, bakın burada saçları omuzlarına kadar olan bir kadın. Yani böyle gözleri de biraz iri. İri gördüğüm zaman ya renklidir ya gerçekten böyle siyah siyah iri gözlü bir insandır sevgili arkadaşlarım. Bu insan bir yola çıkıyor. Yani bir kişinin beklediği kişi bu. Yani bu bir yola çıkıyor ve burada çok ferah, çok temiz bir olayı hallediyor. Yani burada artık gidip bir konuşmamı yapacak ya da çağrılıyor, bilmiyorum, bir sınav vardır, bunu veriyor. Ama burada çok temiz ve çok mutlu olacak. Yüzü gülüyor çünkü. Çok rahat bir olay yaşayacak bu insan. Mutlu olacak. Yani belki de bilmiyorum, birini affedecek ya da affedilecek. Bu şekilde de olabilir dostlarım. Evet arkadaşlar, burada şöyle söyleyeyim, bir aile. Bir aile dışarıdan gelen bir kişiyi bekliyor sanki böyle. Bir aile yoldan gelen bir kişi, yani hatta bir de olabilir, iki de olabilir. Ama bu gelen insanlar gerçekten müjdeli haberlerle gelecekler. Güzel, bereketli haberlerle geliyorlar. Bu gelen insanlar sanki orada bir şey bırakıp gidecekler. Bilmiyorum. Yani burada bir müjdeli geliyorlar çünkü maddiyatla ilgili olabilir, maneviyatla ilgili olabilir ama burada bir şey bırakılıyor. Bunu söyleyebilirim. Bir hediye olabilir ya da böyle bir mal paylaşımıdır, bir paradır, arsadır, evdir, arabadır, bilemiyorum. Burada gelen insanı dört gözle bekliyorsunuz. Burada güzel haberler alacaksınız. Evet, bazı Ciddi planlar yapılıyor burada, bakın. Hayaller ve planlar. Ne yapmak istiyorsunuz? Sanki böyle bir arazi var. Sanki böyle bir arazinin güzel haberini alacaksınız. Bir ev planı mı var? Yapmak istediğiniz bir şey mi var bilemiyorum ama burada bir arazi gördüğüm zaman ve planlar, hayaller gördüğüm zaman ya siz bir arsayı almaya meyilleniyorsunuz ya evle ilgili bir sorun çözülüyor. Yani ya da o arsanın üstüne ev yapacak ya da bir eski evi tadilat edeceksin, bilemiyorum ama burada temiz bir alan var ve hayallerini gerçekleştireceksin diyebilirim. Yani güzel hayallerini gerçekleştireceksin. Evet sevgili dostlarım. Kendinizi sanki böyle ara ara çok güçsüz mü hissediyorsun? Yani oturmuşsun, bezmişsin, ara ara böyle güçsüz hissediyor gibisin. Yorgun, bezgin. Yani belki karşındaki insan yoruyor. Belki işin, belki hayat yoruyor seni ama burada yani oturarak bir şey olmaz. Tekrardan böyle bir ayağa kalkış olacak diyebilirim. Bazı sınırları asla kabul etmiyorsunuz. Kendinizi baskılanmış gibi hissediyorsunuz. Yani burada zaten ben yapacağımı yapıyorum, işimi biliyorum, gücümü biliyorum. Gelip tekrar tekrar bana anlatılması ya da işte bunu yapamazsın, şunu yapamazsın gibi. Yani burada kendinizi baskılanmış, sınırlanmış hissediyorsunuz ve bunun içinde sanki böyle bir mücadele içindesiniz. Yani bilemiyorum, hani böyle bunu yapma, şunu yapma ya da sürekli böyle konuşan birisi mi var karşınızda ama bunu asla yani bunun için sanki böyle bayrak kaldırmışsınız. Yani böyle bir özgürlük savaşı gibi bu hale gelmişsiniz diyebilirim. Yani sizi son böyle bardağı taşıran noktaya getirmiş birisi. Artık ben kendi yapacağımı bilirim, kendi yolumu, kendi izimi bilirim dediğiniz bir olay. Evet, burada da böyle dikenler var arkadaşlar. Dikenleri gördüğüm zaman, sizi de böyle kenarda gördüğüm zaman resmen böyle birinin suratına bakıyorsun. Yani sana yaptığım iyiliklere nankör geliyorsun dediğim birisi. Yani bir top diken olmuş sanki böyle karşınızda duruyor. Yani yapmasaydın etmeseydin böyle bir ukalalık içinde. Yani sizin belki ona karşı şimdiye kadar sessiz kalışınızı, belki de o söyler söyler hani sessiz kalırsınız ama sizin bu çekindiğinizden ya da başka bir şeyden değil. Demek ki çok sevdiğiniz birisi. Anladınız mı? Kırmak istemiyorsunuz. Belki kızmak istemiyorsunuz ama artık işte o bardağı taşıran son noktaya gelmiş, bir top diken olmuş ve nankörlük yapıyor. Yani sanki böyle ona ben sana haddini bildiririm diyeceğiniz bir olay yaşanacak. Yani burada sanki böyle bir karışıklık var. Yine de dikkat edin, öfkenize yenilmeyin derim. Evet sevgili dostlarım, burada iç içe girmiş bir kalp var. Eğer kalbiniz boşsa yeni bir aşk.
Anladınız mı? Böyle anlaşacağınız, iç içe girmiş çünkü bu kalp. Yani karşılaşacağın insanla resmen böyle bir uyum olacak. Yani böyle belki bir haftalık diye başladığım, belki bir yıllık diye başladığın, hani böyle ciddi ilişki düşünmüyorum dediğim bir olayda sanki böyle ciddiyete dönüşecek diyebilirim. Eğer ki ben böyle kalpleri iç içe görürsem, eğer bir kırgınlığınız varsa, bilmiyorum eşinize, sevgilinize, yani bir ayrılık yaşıyorsanız ya da evin içinde soğuk rüzgarlar esiyorsa, yani sizler birbirinizi seviyorsunuz, bir yerde uzlaşacaksınız ve bir araya geleceksiniz. Belki de ayrılığın eşiğinden döneceksiniz. Bunu söyleyebilirim. Yani bu şekilde gözüküyor. Evet sevgili dostlar, burada da uzun süredir sanki maddiyatla ilgili bir çaba var. Yani ama bakın, para burada duruyor. Yani böyle maddi olarak rahatlayacağınız, çok ferahlayacağınız bir döneme giriyorsunuz. Bu sizi gerçekten çok rahatlatacak, ferahlatacak ve mutlu edecek. Evet, buradaki gördüğüm ilk amblemde böyle bir kapınız açılıyor. Yani uzun süredir artık bir işsizlik ya da böyle hakkınızı alamadığınız bir şey varsa temiz bir kapınız açılıyor. Bu sizin dileğinizin, muradınızın olacağını söyleyebilirim. Çünkü yanında da hemen bir kilit ve kapı var. Yani kapının üstündeki kilit sizin o kapıyı açacağınızı, yani bir işsizlikse, iş sorunuysa, terfinizle ilgiliyse, atamanızla ilgiliyse bilemiyorum ama bu kapısı açılıyor ya da maddiyatla ilgili bir kapı açılıyor. Yani çok güzel, yani inşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Evet, burada da bakın çok fedakar birisi var. Kenarda duruyor. Herkese sanki kol kanat germiş. Ya onlar iyi olsun da ben her türlü iyi olurum diyen birisi. Belki de hani üstüne başına bile almıyor. Hep böyle haneyi, yuvayı gözetleyen, düşünen, onlara kol kanat geren birisi var sevgili dostlarım. Evet, burada biraz böyle kardeşler arası gibi böyle biraz laflar, sözler gidip gelecek ama sonunda uzlaşılacak gibi duruyor. Yani biraz böyle laflar, sözler haddini aşan kelimeler olabilir. Yani ama orta yol bulunuyor gibi diyebilirim ama birisi çok fena, ona dikkat edin. Birisi gerçekten hepsini karıştırıyor. Evet dostlarım, bir yolunuz, bir yolculuğunuz var. Aniden çıkacağınız sanki bir yolculuk gibi duruyor. Buradaki yol uzun bir yol olacak ama temiz bir yol olduğuna göre demek ki aniden de çıksanız belki bir tatil planını ertelediniz ya da bir iş haberi bekliyordunuz, gelmedi. Bunlar aniden olabilir. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.